Yolculuğuna Ağrı Diyadin'den e, devam ediyor. Bu yolculuğumuzda bizlere Yakup Kaya eşlik edecek. Efendim merhabalar.
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz buraya kadar.
Hoş bulduk. Misafirperverliğiniz ve güler yüzünüz için çok teşekkür ediyorum efendim sizlere.
Rica ederim. İstanbul'u bıraktı buraya geldim. Kendi memleketime, kendi halkın içinde olmak benim için çok güzel bir duygudur. Sağ olsun kardeşlerimle birlikte aynı bu işi sürmeye, evet, icra etmeye devam
İcra ediyorsunuz burada. Şimdi geçmişte e, erkek kuaförleri berberlerde e, ne vardı? Şu an berberlerde ne var? E, şu an kattığınız şeyler neler? Çünkü erkekler artık kadınlar kadar bakımlı. Bakımı çok seviyorlar erkekler. En az kadınlar kadar. Bu anlamda burada erkekler hangi uygulamaları daha sık yaptırıyor?
E Şimdi şu şekilde, eskiden bir saç modeli tek vardı. Şimdi gençliğimiz gün gittikçe daha modeller, daha değişik işte tarzlar çıkıyor. Saç modelleri olsun, boyası olsun, makyajı olsun, cilt bakımı olsun. Günden güne gittikçe daha değişik değişik şeyler çıkıyor. Mesela eskiden mesela yirmi yıl önce fön yoktu mesela, cilt bakımı yoktu, saç bakımı, ama şimdiki nesillere göre daha daha çok saç bakımı olsun, ne bileyim saç modelleri olsun, değişik değişik türlü daha da var hocam.
Peki burada en çok e, neleri yaptırıyor beyler?
En çok neler yapıyor? Burada çoğu zaman cilt bakımı, saç bakımı, saç modelleri özellikle çok güne güne. Çünkü bu saç modeli internet özel olduğu için daha değişik, istediğin gibi adam yani orada saç modeli buluyor da geliyor bize söylüyor, bize ona göre biz ona şey uygulama yapıyoruz o saç modeli.
Peki genelde sizlere mesela elinde fotoğrafla gelip bunu keser misin?
Evet, çok var ya. Daha sabah da aynısı öyle bir tane geldi yani bu saç modeli bana, biz de sağ olsun şey yaptık ona.
Bir de benim kuaförlerde en sık karşılaştığım, bir yandan izlerken hoşuma giden, bir yandan da üzüldüğüm bir durum var. Küçük çocuklar genelde, küçük erkek çocukları özellikle bir kuaför fobisi var.
Evet.
Geldikleri zaman ebeveynleriyle ağlıyorlar. Yani onların saçlarını kesmek çok zor. Onlara burada nasıl e, uygulama yaparken hangi yolu izliyorsunuz mesela?
O şey çok ağlasa biz telefonu ona şey oyunlar açıyoruz mesela. Orada böyle küçük şeyler için çizgi filmi özellikle çok açıyoruz. Düşkü o çizgi filmi seyrederken biz onun saçını şey yapıyoruz zaten.
Hızlı hızlı hemen halledelim.
Hızlı hızlı hemen hemen hiç ağlamasın diye.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. Ee, başarı yolundaki hedefleriniz daim olsun diyoruz. Bizlere zaman ayırdığınız için tekrar teşekkür ediyoruz.
Rica ederim ne demek? Rica ederim ne demek? Hoş geldiniz, sefa getirmişsiniz.
Yolculuğumuz kaldığı yerden tüm hızıyla devam edecek. Bizden şimdilik ayrılmayın diyoruz.